Akşam sekiz oldu, İslamabad'a gidiyorum. Şu hale bakar mısınız? Kaos resmen. Dışarısı dışarısı kaos.
Günaydın İslamabad'dan. Gece saat iki buçukta geldim. Güzel bir uyku çektikten sonra <clears throat> saat on, on bir şu anda kalktım. Böyle bir odaya son dakikada dört yüz otuz beş lira verdim. Güzel yani. Alt katta ama problem olmadı açıkçası. Biraz soğuktu. Kuzeye geldik çünkü. Tuvalet de bu şekilde. Evet, şimdi gece ödemeyi yapmamıştım. Şimdi ödememi yapayım. Şehri gezmeye başlayacağım.
Şimdi taksiye bindim. Taksiyle e, şehir merkezinde bir tek Türk restoran varmış. Oraya gidiyorum. E, hava çok güzel bugün, yirmi dört derece. Dün soğuktu. Zaten Lahore'un iklimi felaket bir şeydi.
beş yüz metre sonra sola dönün.
Vallahi burası mükemmel ya. Yeşillikli, düzenli, modern.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Bu Türk yemeği için gelmiştim bir yere. Kapalıymış. Ee, Cinnah Süpermarket dedikleri bir mevkideyim. Yani ismi süpermarket ama alışveriş merkezi gibi bir isimlendirmişler. Burada bütün Kabil'di, bilmem neydi işte bazı ülkelerin yemek e, restoranları var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Bu insanlar niye bekliyor burada? Zaten yazıyor burada Cinnah Süpermarket diye. İş mi bekliyor acaba? Şimdi bulunduğum yer e, İslamabad Center dedim ama buranın bazı sektörleri varmış. İşte burası yedi diyor, bir şey diyor. Tam olarak anlamadım ama e, yani ilk izlenimim, şö- izlenimim şöyle. Kesinlikle e, yani Karachi de moderndi aslında ama burası daha da modern. E, kadınlar kapalı değil, bazıları e, kapalı. Hepsi kapalı değil, açık açıkçası. E, bayağı bir modern. E, insanların giyim tarzları da değişik, daha modern. Yapılaşma daha modern. Şu anda çarşıların, e, alışveriş merkezinin olduğu bir yerdeyim. Birazdan da e, başka bir yere gideceğim.
So are you from Turkey, sir?
Yes, Turkey. Thank you very much. Thank you.
If you want to go down from here after
Uh,
I can help you.
uh, yes, maybe uh, monument and later Faisal uh, Moscow. Yes, maybe. Uh, we have picture. On uh, picture. No, no, here, here.
Afternoon later?
Yeah.
Yeah, it's uh, like a high level. That's a very nice area.
Ah. All, all point uh, Islamabad. Lahore.
Lahore nerede? Ee, İslamabad nerede? Bakar mısın? Here, uh, say. Ee, İslamabad yemyeşil, Lahore kömür, is kokusu, yeşillik yok, gecekondu. Burada insanlar yaşıyorlar gerçekten. Yeah. This, this uh, good and uh, this good. Uh, I understand. Hafta sonu oldu diye e, herkes buraya gezmeye gelmiş. Lahore'dan, e, başka yerlerden. E, öğrenciler de var. Taksiyle Pakistan Monument denen yere geldim. İnternette okuduğum yazılara göre iki yüz elli rupi giriş ücreti diyordu ama hafta sonu olduğu için sanırım herhangi bir ücret yok gibi gözüküyor. Ülkenin her bir yanından otobüslerle öğrenciler gelmiş herhalde ya da hafta sonu diye herhalde burada. Müze var. Müzeye giriş herhalde büyük bir ihtimalle. Dönüşte bakarız oraya. Daha çok seyir terası gibi bir şey burası ya. Ha, bazı burada duvara kabartmalar yapılmış, bir şeyler ifade ediyor.
Hemen yanında da müze var. Ama müzeye girmiyorum. Sadece camdan. Bu kadar. Denk geldim. Burası da Faysal Camii. Oh, very many people. Margalla tepelerinin eteğinde bulunan Faysal Camii'ne geldik. Faysal Camii'nin e, mimarı Türkmüş. Finansörü de Arabistan'mış. Ne zaman yapıldığı konusunda bir bilgim yok. Yazıyordur e, Wikipedia'da veya şeyde. Oradan bakarsınız.
Gelirken güvenlik e, problemi yaşayabileceğimi düşünüyordum fakat kesinlikle bir gram bile güvenlik problemi yaşamadım. Hatta çok yardımcı oldu herkes. Ha, yeah, yeah, yeah. Yes, I know. Oh. Maymunlara bak, her taraf maymun kaynıyor. Ya. Damien Cole diye, Damien Cole diye bir e, seyir. Şimdi bu seyir terasına geldim. Şimdi taksiciler var ya, dünyanın her bir yanında Müslüman da olsa abicim, üçkağıtçıları var yani. Adamla anlaştık. Dedi ki seni bekleyeceğim şurada dedi, bilmem nerede dedi. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra caz yaptı bana. Programdan bakıyoruz buraya dört yüz e, rupiye geliyor. Benden yedi yüz rupi istiyor şerefsiz. Bir de programdan sesten de e, iptal ediyorlar. Beğenmiyorlar parayı beyefendiler. Her taraf maymun kaynıyor arkadaş ya. Burada var bir tane. Burada var. Ağaçlarda da vardır belki büyük ihtimalle. Aynen öyle. Zeytin ağacı bunlar, zeytin ağacı. Her an saldırabilirler. Hem park hem de seyir terası burası. Yani örnek veriyorum, Bursa'ya gittiniz, işte Uludağ'a çıkmadınız. Burası da aynı misal. İslamabad'a gelip de ziyaret edilecek en önemli yerlerden veya en baştaki yerlerden bir tanesi. Faysal Camii'nin hemen e, tepesinde. Bütün İslamabad ayaklarının altında. Ama tabii yine bir puslu hava var. Hava ya pustan kaynaklı ya da hava kirliliği, bilemiyorum.
Faysal Camii gözükmüyor bile sisten ya da hava kirliliğinden. Günaydın. Lake View Park denilen bir yere geldim. Yani yapay bir göl varmış. İşte insanlar da pazar günleri tatil olduğu için burada. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç, günlerden pazar. Sabah saat on buçuk gibi kalktım. Neyse bu sefer e, duşu e, sıcak olarak çalıştırmayı becerdim. Çok değişik bir sistem kullanıyorlar. Gereksiz. Neyse. on dakika su akacakmış da ondan sonra sıcak su gelecekmiş de dünyanın suyu e, ziyan oldu açıkçası. Yazık günah. Ondan sonra neyse toparlandım. Akşam çünkü saat dokuz buçukta İslamabad Karachi uçağım var. Ee, rica ettim. Ee, şeyde bıraktılar. Ee, odamda kaldı bavul. Kilitledim bavulu. Kendim çıktım dedim kahvaltı. Sabah kahvaltılarını es geçiyorum zaten. Ee, çünkü burada da kahvaltı kavramı var da yani hijyen olmadığı için açıkçası çok tercih etmiyorum kahvaltı etmeyi. Neyse yine İstanbul restoranı vardı, oraya gideyim dedim. Oraya gitmek için de dünya işte para verdik. Neyse yemek yemek için para veriyoruz. Burada hemen önünde market falan bir şey yok. yedi sekiz kilometre öteye gittim. Neyse. Ondan sonra yok. E, hafta içi saat on birde açılıyor her yer. Hafta sonunda on ikide açılıyormuş. E, o yüzden e, ben de on iki, on bir kırk civarı falan oradaydım. Beklemek zorunda kaldım. Neyse dün yediğim pizzacı da tekrar yedim. Kapalıymış o İstanbul restoran. Neyse yedim. Kahvaltı niyetine öğle yemeğini yedim. Ondan sonra bastım geldim buraya işte. on iki kilometre mesafeye geldim işte yemek yediğim yerden. elli lira para verdim. Pardon. beş yüz yetmiş altı, elli yedi lira.
Şimdi burada biraz takılacağım. Yiyecek mi yiyecek de var yanımda. Dedim saat ikiye üçe doğru veya dörde doğru yerim. Sonra metrobüs varmış burada. Metrobüse binip kırk dakikalık bir yolculukta e, havalimanına ulaşacağım. Kısmetse eğer. Böyle çocuk parkı, eğlence yerleri, deve, at, ne, ne ararsan var.
बहुत से मौसम बच्चों अपनी ज़िंदगी की बाजी हार सकते हैं। अठारह साल या अठारह साल से ज़ायद उम्र के अफराद अपने खून का अतिरिक्त या डॉक्टरों से हज़ारों से और अपनी मुश्किल में बन सकता है। ये खून में अहम किरदार का मौका है और ज़िंदगियाँ बचाई जा सकती हैं। आओ ज़िंदगियाँ बचाएं, खून का अतिया। आओ खून हमारा साथ ज़रूर दें। आपके खून के एक अतिये से तीन मासूम ज़िंदगियाँ बचाई जा सकती हैं।
Evet, güzel ortam.
जबकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है जिसने किसी एक इंसान की जान बचाई है।
Hafta sonu dinlenmek için
नौजवानों, आम शहरियों और अवामुन्नास से अपील है कि इस मुश्किल घड़ी में जहाँ शहर भर में खून की शदीद किल्लत का जिससे आप कैंसर, फालिज और दिल के दीगर अमराज से बच सकते हैं। आप भी देखिए
İyice kalabalıklaştı. Havalimanına gidebilmek için üç tane vesait değiştirdim. Metrobüs istasyonunda bu şekilde. Ee, yüz elli rupi verdim. Şimdi otobüsü bekliyorum. Ve metrobüsten indik. Aşağı niye bakıyor bu millet? Allah Allah. Ne var ki burada? Ha, uçağın kalkışına bakıyorlar. Arkadaş soru soruyoruz, millet nerede olduğunu bilmiyor ya. İlginç ya.
Benden başka iç hatlarda uçan yok herhalde. Herkes international uçuyor. Bomboş. Neyse gidelim bir ortamı koklayalım. Neymiş ne değilmiş anlayacağız. Karachi'ye benziyor açıkçası.